Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan.
Ben de Defne. Derece Pusulamı izliyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün size 11. sınıflara bazı önerilerimiz var.
Biz 11. sınıftayken ne yaptık, nasıl çalıştık, TYT, AYT'yi nasıl dengeledik ya da dengeledik mi?
Dengeleyebildik mi? Bazı kaynak önerilerimiz, okul not ortalamasının önemi gibi sizinle bir muhabbet edelim dedik. İlk olarak 11. sınıftaki günlük rutinlerin ne olmalı? 1. Paragraf çözmelisin. Günlük minimum 15-20 paragraf sorusu çözülmeli. Ayrıca problemler de sürekli çözmelisin. 15-20 problemler. Yani paragraf problemler senin günlük 30 tane 40 tane sorun olmalı. Bu da bir saate maksimum tekabül eder.
Bunu aslında sabah uyandığınızda eğer çok erken uyanmıyorsanız, okuldan önce bir saate sığdırırsanız direkt gününüzü siz bölmeyecek bir şekilde halletmiş olursunuz aslında.
Gözünüzde büyümez yani.
Bunun dışında 11. sınıfta günlük rutininizde kesinlikle günü güne çalışma olmalı. Yani o gün yaptığınız derslerin tekrarını akşamında yapmalısınız ki sonrasında birikmesin.
Ama bunu fen dersleri için diyoruz. Sakın tarih, edebiyattır falan çok çalışmayın. Unutuluyor gidiyor. Boşuna emek kaybetmeyelim.
Onlara sınava yönelik çalışabilirsiniz.
Aynen.
11. sınıflara vereceğimiz en büyük ve en önemli tavsiye kesinlikle TYT'yi bitireyim de seneye kalmasın diyerekten AYT konularını boşlamayın.
Sakın, en büyük hata budur 11'deki.
11. sınıftaki asıl önceliğiniz bu sene işleyeceğiniz konuları güzelce oturtmak olmalı. Çünkü AYT'nin yarısından fazlası 11. sınıf aslında.
Peki bunu nasıl yapabiliriz? Mesela haftada 6 gün ders çalışmak istiyorsun. 5 günü 4 günü normal AYT gününe çalışırsın. Kalan 2 günde de TYT'den dil bilgisi çalışabilirsin. Veya fen konularından eksiklerini tamamlayabilirsin. Matematikte yeni şeyler öğrenebilirsin veya coğrafya çalışabilirsin. TYT adına sakın tarih, felsefe, din çalışmayın. Bu tamamen zaman kaybıdır şu an için.
Bunu 12. sınıfta hatta son birkaç ay bile rahat rahat halledersiniz. Zaten unutacaksınızdır muhtemelen seneye kadar. O yüzden vakit harcamanıza gerek yok.
Sizin şu anki önceliğiniz tamamen AYT feni iyi sindirmek olmalı. Bunu yaparsanız emin olun 12'de o kadar rahat edeceksiniz ki özellikle ilk 3 ay bu sizin çok yararınıza olacaktır. Evet, değineceğimiz başka bir nokta ise OBP'nin önemi. Bazı insanlar 1000 kişi geriye atılıyor, bazı insanlar 600 kişi ileri gelebilir. Bunun için siz lütfen 11'deyken yazılılarınıza maksimum özeni gösterin.
9 ve 10. sınıfta çok yüksek bir OBP yapmamış olsanız bile önünüzde hala 2 sene var. Bunu yükseltebilirsiniz. O yüzden kesinlikle salmayın. Hatta mümkünse ekstra bir özen göstererek 9-10'da düşük olan OBP'nizi 5-10 puan kadar yükseltebilirsiniz önümüzdeki 2 sene.
11. sınıfta OBP yönünden bence en çok zorlayacak derslerden bir tanesi edebiyat. Lütfen edebiyatı düşük bırakmayın. Katsayısı da çok yüksek. Sizin canınızı acıtmasın. 11. sınıftaki AYT özellikle fen adına bazı değinmek istediğimiz noktalar var.
Bunların en başında aslında kimya ile başlayalım istedik. Kimyada 11. sınıfta göreceğiniz denge konusu hem AYT'nin en önemli konularından biri hem de seneye göreceğiniz pek çok AYT konusunun temelini oluşturuyor. O yüzden dengeyi iyice oturtmanız gerekiyor.
Ve gerçekten de zor bir konu. 11. sınıfta bir önemli ders de biyolojideki sistemler. Sistemleri rica ediyorum iyi öğrenin. Ayrıntılara çok odaklanmasanız bile MEB kitabını tarayarak ilerleyin. MEB kitabı çok önemlidir. Sistemleri hallettikten sonra 12'de bir daha zorlanmayacaksınız. O yüzden sistem.
Ya şöyle bir durum var aslında, tüm detayları şu anda öğrenmenize gerek yok. 12'de zaten bunun için vaktiniz olacak. Ama eğer Emirhan'ın da dediği gibi genel bir bilginiz olursa konuyla alakalı 12. sınıfa geçtiğinizde aradaki boşlukları doldurmanız çok daha rahat olacaktır. Ve yine değinmek istediğimiz bir noktada özellikle biyoloji için MEB kitabını referans alarak çalışın. MEB kitabı dışındaki bilgiler çok sizi ilgilendirmiyor aslında.
Tabi hocanız sizi zorlamayacaksa orası başka.
Evet.
Ve geldik fiziğe. Fizikte konuları iyi oturtun. Dinamik, denge, elektromanyetizma bu konular çok önemli. Sizi 12'de en çok zorlayacak fizik konuları burada yer alıyor aslında. Dinamiği bir kere oturtursanız emin olun 12'de işleyeceğiniz konularda da çok öne geçeceksiniz. Veya elektromanyetizma konusu unutuluyor bir süre sonra, bir daha konuyu çalışmakla zaman kaybetmemiş olursunuz diye düşünüyoruz.
Benim 11. sınıfta yaptığım en büyük hata fizik dersine gereken önemi vermememdi. Size şunu öneririm, kesinlikle dersle paralel olarak en azından bir ya da iki soru bankası bitirin en azından. Gerçekten 12'de çok rahatlayacaksınız. Benim 12'de çok fazla vaktimi aldı fizik. Son olarak 11. sınıfta kesinlikle bu kaynakları çözmelisiniz dediğimiz birkaç kaynağı söylemek istiyoruz.
İlk olarak matematik. Matematikte size tyt kaynağı önereceğiz. Çünkü 11 konularında sadece trigonometri var. Trigonometriyi bir fasikülden halledebilecekken sizin bu sırada tyt çalışmanız mantıklı olacaktır. Matematik özellikle. Burada karekök çok güzel bir yayın. Karekök kesinlikle çözün derim temel oluşturmak adına.
Kimya için kesinlikle çözmeniz gereken kaynak Palme 11 Kimya. Gerçekten hem MEB'le paralel olarak ilerleyen bir kaynak hem de görmeniz gereken tüm soru tiplerini barındıran bir kaynak. O yüzden kesinlikle çözün yani.
Çok da kolay değil. Yani Palme'nin bazı soru bankaları kolay oluyor fakat 11 kimyası kolay değildi. Biyolojiye geçince biyolojide iki tane önerebiliriz. Limit Yayınları'nın 11. sınıf biyoloji kitabı olabilir ya da Palme Biyoloji Soru Bankası olabilir. Bunun haricinde Sistemler Soru Bankası da alabilirsiniz. Bu da faydalı bir çözüm yolu olabilir biyoloji adına diyoruz. Geldik fiziğe. Fizikte ben Nitelik Yayınları'nın fizik soru bankasını çözmüştüm. Palme'den daha zor bir soru bankası ve kaliteli bir soru bankası. Bunun haricinde Nihat Bilgin'in 11. sınıf fasikülleri de şu an yeni çıktı. Onları da çözebilirsiniz. Ayrıca Karaağaç Yayınları'nın sizin işlediğiniz konuya özel konuları seçip föylerden de ilerleyebilirsiniz. Ben Karaağaç'ı da çözmüştüm. Nitelik Yayınları'nı da çözmüştüm. Karaağaç gerçekten kaliteliydi. Bunu söyleyebilirim.
Fizik için eklemek istediğim bir şey var benim. Ben 11 iken arkadaşlarım hep Esen çözüyordu. Esen gerçekten çok zor ve ileri seviye bir kaynak. Esen çözmek zorunda hissetmeyin kendinizi. O kadar zorlamanıza gerek yok yani.
Çünkü fizik o kadar zor çıkmıyor. Ayrıca Esen Yayınları çok işlem barındırıyor.
Evet, fizik artık işlem odaklı bir ders değil AYT'de.
Ama yazılınız içinse mantıklı bir seçenek olabilir tabii. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Çekilişler yakında gelecek. Takipte kalın.
Sizi seviyoruz tayfa2022.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.